Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? <laughs> Selamünaleyküm herkese öncelikle. Şimdi buradan mt25 gelecekmiş. Arkadaş onu alıp oradan Ayaz'a geçeceğiz. Şimdi onun yolunu bir karşılayayım. Ulan bu motor da scooter ya kardeşim. Boşta gidiyormuş gibi öyle. Tuhaf hissediyorum kendimi. Vitesli motosikletten buraya geçince gerçekten bir çok farklı oluyormuş yani. Onu gördüm yani. Sağ ol Canni. Oo güzel. Aynalar da öyle bir kötü ki ya. Bu nasıl bir ayna ya? Nereyi gösteriyor bu ayna? Nereyi? Ha, oturduk mu? Aynalar tamam mı? Tamam. Bu çile nedir böyle? Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm. Her an biri atlayabilir yola. Her an biri kapıyı açabilir. Bak sol elimi daha çok manetin içine koyacaktım ama vazgeçtim şimdi. Emice, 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 emice yol ver emice. Yavrum benim be, ne gidiyor be, makineye bak be. Emice, emice, emice sola yanaş biraz emice. Çok zevkliymiş lan skuter kullanmakta. Vitesleri açmıyorsun ya, debriyaj vites. Çık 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 aralardan böyle. Tam böyle esnaf işi ha. Çık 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 çık. Kapıyı açmayın sakın ha. Oo. Emice. Emice. Emice ne yapıyorsun orada Emice? Oo. Evet taksi. Taksi ani bir atak ve sızılıyor, soldan giriyor. Oo, köpek var lan burada. Ne yapıyorsun lan? Seni günüden trafiko, trafiko, trafiko. Adam bak otobüsün, o adam resmen çarpıyordu lan. Otobüsün içine girdi adam ya. Vay anasını be. Adam otobüsün içine girdi resmen ya.
Vay anasını be. Attı bisin içine dal çıktı bu adam be. Lan ne motorcu arabacılar be. Oğlum bir şerite gidin lan. Sağdan mı gidiyorsunuz, soldan mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz böyle? Makine gidiyor be yavrum benim be. Makine gidiyor ya. Makine gidiyor makine be. Bu golfün de ne bok ne yaptı belli değil ya. Makine gidiyor be. Basıyorsun gidiyor makine be. Yavrum benim be. Trafikte şak. Tak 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 tak. Biraz saçmalıyorum arkadaşlar. Heyecanlıyım. Motoru göreceğim için. O yüzden kusura bakmayın yani. Arkadan gelen hızlı amcalar var mı? Var. Motora binmek güzel ya. Gerçekten motora binmek çok zevkli ya arkadaşlar ya. Bak şimdi motora bindim ha. Yine bir neşem yerine geldi ki yemin ediyorum. Kendimi çok mutlu hissettim ya. Yavrum benim be. Rossa gibi girdim viraja be. Lan resmen diz değdiriyorum ışıklarda be. Yavrum benim be. Ne atak yapıyorum be öyle be. Şurada pusuya yatayım değil mi?
Ziraatın önünde pusuya yatayım. Evet. Arkamız sağlam. Evet, şimdi bekleyelim bakalım elemanı. Hadi bakalım.